Merhaba, hoş geldiniz. Bu dersimiz harekeler. Şimdi bir önceki derslerimizde 28 tane harfimizi gördük. 28 tane harfimiz tamamen sessiz. Yani Türkçedeki B, C, D, F, G, H gibi düşünebilirsiniz. Tamamen sessiz ve Arapçada sesli harf yok. 28 harfin tamamı sessiz. Peki biz bu harfleri nasıl okuyacağız? Harekeler yardımıyla. Harekeler sesli harflerin görevini alacak. Şimdi 3 tane hareke göreceğiz. Eğer ki bir harfin üstünde çapraz bir çizgi varsa bunun adı öncelikle üstün ya da fetha. Altında bir çizgi varsa böyle aynı şekilde şöyle çizeyim bir daha. Aynı şekilde bunun adı esre, üstünde virgüle benzeyen bir şey varsa şöyle. Bu da ötre. Esre olana kesre de diyoruz. Ötre olana zamme de diyoruz. Şimdi üstünde böyle bir çizgi varsa bu bize E sesini verir. Altında böyle bir çizgi varsa bu da bize İ sesini verecek. Eğer ki üstünde virgül tarzında bir hareke varsa bu da bize şöyle çizeyim, U sesini verecek. Yani temelde E, I, U. Bu sesli harflerin yerini alacak. Şimdi biz bu harfimize ne demiştik? Elif. Bundan sonra eğer ki üstünde hareke görürseniz hemze diyeceksiniz. Harekesi olan elife biz hemze diyoruz. Harekesi olmayan elife biz elif diyoruz aslında. Şimdi harflerimizi harekeyle nasıl okuyacağız? Bu derste bunu öğreneceğiz. Şimdi eğer ki elifin üstünde bir hareke varsa E sesi verecek. Yani üstün varsa, fetha varsa E sesi verecek. Altında hareke varsa İ sesi verecek. Eğer ki bu üstünde ise U. Yani artık bunu gördüğümüzde eğer ki hareketsizse biz elif diyeceğiz. Harekesi varsa artık E, I, U diyeceğiz. Şimdi gel gelelim Ba harfimize. Ba harfimiz Türkçe'de şöyle yazalım. Diyelim ki karşılığı ba olsun. Bir sesli söylüyoruz. Bu sesli harfin olmadığını düşünün. B, B. Ne diyeceğiz? İlk harfini alacağız bu arada. İlk harfi alacağız. Diğer geriye kalan her şeyi siliyoruz. Eğer ki üstünde, bakın ba harfimizin üstünde fetha varsa ya da üstün her neyse, Bu artık B olacak. Altındaysa B, üstünde ötre olan şey varsa, yani ötre harekesi varsa bu diyeceğiz. T harfimize gelirsek aynı şekilde Ta diyelim. Bu harfimizin adı Ta. Ta. Şimdi T'den sonraki bütün kısımları siliyoruz. Sildik. Geriye ne kaldı? T, T, T diye bir ses. Şimdi biz bunu söylerken zorlandığımız için aslında ta diyoruz, tha diyoruz, cim diyoruz. Bu harflerimizin isimleri de bu arada söylediğim şekilde. Şimdi hareke geldi. Artık ta e demeyeceğiz, ta i demeyeceğiz, ta u demeyeceğiz. Bu çok zor. Ne diyeceğiz? Üstünde fetha varsa T, altında varsa T, ötre varsa tu. Şimdi geldik Th harfimize, peltek olan. Şimdi Th harfimiz aynı şekilde bir örnek daha göstereceğim ve diğer harfleri sadece okuyacağız. Th harfimizin Türkçe mantığıyla düşünürsek S harfinden sonraki bütün harfleri siliyoruz. Ne diyeceğiz artık? Th, th. Üstünde üstün varsa, adı üstünde, üstünde üstün varsa Th, altındaysa Th, üstünde ötre varsa Thu. Yani unutmayın, artık üstünde üstün gördüğünüzde E sesini bu harfle birleştireceksiniz. Altındaysa İ sesini, eğer ki üstünde ötre varsa U sesi. Yani fetha, kesre, zamme, E, I, U. Şimdi geldik cim harfimize. Ne yapacağız? Cim. C'den sonraki hepsini siliyoruz. Üstünde ise ne? C. Altında ise G, ötre ise Cu. Geldik H harfimize. Sildik. Sadece H diye bir şey kaldı. H, H, Hu. Geldik H harfimize. H, H, Hu. Geldik Dal harfimize, sildik. D kaldı. D, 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 Du. Geldik peltek zel. Yani zel alı sildik. Z, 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 Zu. Geldik Ra harfimize. Ne diyeceğiz? R, R, bakın Ri, Ru, Ra, R, Ri, Ru. Bu kadar basit.